Kahramanmaraş merkezli depremlerde tarihi yapılar da hasar aldı. Zarar gören yapılardan Gaziantep Kalesi yapılacak restorasyonla yeniden ayağa kaldırılacak.
Depremlerde hasar görmüştü. Tarihi Gaziantep Kalesi restore edilecek. Kahramanmaraş merkezli depremlerde tarihi yapılarda da büyük hasar meydana geldi. Yapıların yeniden ihyası için Kültür ve Turizm Bakanlığı harekete geçti. Zarar gören yapılardan Gaziantep Kalesi'nin yeniden ayağa kaldırılması için çalışmalara başlandı.
Mayıs ayı içerisinde belki on beş gün kadar sonra Antep Kalemi'zin restorasyon ihalesi yaparak hızlı bir şekilde tekrar yeniden ihya çalışması başlayacak.
on beş ile yirmi Mayıs arasında ihale yapılacak. İhalenin ardından kalede restorasyon çalışmasına başlanacak.